Merhaba çocuklar. Şimdi sizinle beraber bir okuma metni okuyacağız. Beni çok iyi takip edin ve benden sonra siz de okuyun, tamam mı? Başlıyoruz. Et, et, na, ne, na, ne, nane, at, nane, at, E, T, E, T, E, T, na, ne, na, ne, nane, at, ete, nane, at, an, ne, an, ne, anne, E, T, E, T, E, T, na, ne, na, ne, nane, at, anne, ete, nane, at, at, an, ne, an, ne, anne, at, at, anne, at, at, anne, at, E, T, E, T, E, T, na, ne, na, ne, nane, at, ete, nane, at. Şimdi okuma metnini hızlı bir şekilde okuyoruz. Benimle beraber siz de okuyun çocuklar. Et, nane, at, ete, nane, at, anne, ete, nane, at, at, anne, at, ete, nane, at. Görüşmek üzere çocuklar. İsterseniz bunu defterinize yazıp tekrar okuyabilirsiniz.